U, I, U, I.
Selam, ne yapacaksın?
30 kat üst üste giymiş filan.
Tamam, başla.
Bitti.
Wow. Selam, ne yapacaksın?
Ben kendimi kaybedeceğim.
Cyber niye sağa dönüştü lan?
Nasıl?
Sen oldu oğlum. 30
Tek yumrukla.
Cyber'ın şurası böyle ya amına koyayım üst tarafı.
Oğlum o geniş omuzluyum diye dalga geçiyor. Bu güzel bir şey.
Neyi güzel bir şey ya.
Geniş omuzlu olmak.
Lan manyak mısın ama şuradan giyiyorsun şöyle. Üst tarafta şöyle giydiği şeyler sıkışıyor, aşağıya bol gidiyor böyle.
Tamam.
Komik bir görüntü ya. Kusura bakma.
Oğlum
Selam, ne
Ben kendimi kaybedeceğim.
Nasıl yani?
Asiktir.
İyi misin lan?
İyiyim.
Mınçıkayla mumları söndürebiliyorum.
Tamam, söndür.
Ananı sikeyim.
Söndürdüm abi.
Ben grafiti yapacağım.
Ah, tamam başla.
Söndürdü mantık söndürdü. Söndürdü. Klep klep. Klep.
Bitti abi.
Wow.
Yapacağım.
Ah, tamam başla.
Bitti
Güzel güzel güzel.
abi. Benim bir sürü hayvanım var.
Yani siz bu nasıl yetenek?
Selam. İstersen şunu kovalayabilirim.
Oğlum geyik mi var lan orada?
Niye?
Gel buraya.
Ben durak bakışı yapacağım.
Yap bakayım.
Çember çizeceğim.
Wow.
Abi ben çay koyacağım.
O neydi lan?
Çember çizeceğim.
Oğlum. Nasıl yani?
Wow.
Abi ben çay koyacağım.
Wow.
Ben durak bakışı atacağım.
Bir tane daha mı? Tamam başla.
Böyle yaparsın.
Ellerimi kullanmadan alkış sesi çıkartabiliyorum.
Ne? Selam, ne yapacaksın? Alo, alo,
Ben hareket yapacağım.
Trendyol'daki koyduğumuz maskeyi almış lan adam. <laughs> 75 TL, ben de bunun stoğu nasıl bitti diyorum ya.
Selam, ne yapacaksın?
Parmak bükebiliyorum.
Ne ara 29 kere durdurdun ya.
Yap bakayım. Ne yapacaksın?
Parmağımı bükebiliyorum.
Elim çok esnek.
Parmak like yapıyorum. Ben elimi 180 derece bükebiliyorum.
Parmak
O ne hocam bunun? O neymiş lan?
Böyle böyle parmaklarımı.
Parmağımı kaybedeceğim.
Tamam başla.
Tamam, şimdi de bacağımı kaybedeceğim.
Selam, ne yapacaksın?
Mars ses çıkartabiliyorum.
Çıkart bakayım.
Ses geldi mi?
Hayır.
Pek pek.
Ne?
Buz devrindeki CD yapabiliyorum.
Ne güzel sümük yeşil yeşil. Neyse en azından hala yakışıklıyım.
Ha siktir.
Düzük ses çıkarabiliyorum ağzımda.
Tamam başla. Yeteneğin ne?
Abi benim yeteneğim... Bir dakika kamera açacağım.
Hayır.
Ben nasıl oynayacağım?
Ne yapıyorsun lan?
Abi ben uçacağım.
Tamam uç. Ne oluyor lan? Selam, yeteneğin ne?
Telefonu buradan şuraya fırlatmak.
Nasıl ya?
Tuttum.
Helal.
Ben patenle hareket yapacağım.
Size TikTok çekeceğim.
TikTok mu?
Herkes çıkarına bakacak.
Ya ben bir şey demiyorum. Vallahi bir şey demiyorum artık ya. <laughs> Burada da masadayız ya. <laughs> Ben bir şey demiyorum hocam ya. Çünkü sen varsın diye.
Çıkarayım da bakın.
Siktir.
Buradan Cellat Babama, Cemre Solmaz, Enes Batur'a, Merve Yalçın'a, Berke Joğan'a, Berk Çoğan'a, Mehmet Çoğan'a, Cezene, Burak, Reynmen'e, Berkcan Güven'e, Berk Coşkun'a, Kürşat Çoğan'a, Eda
Çok hızlı çizim yapacağım.
Tamam başla.
Bitti abi.
Bu kim oğlum?
Ahmet Kaya.
Oy.
You're toxic, I'm slipping under.
Aramadım ama elim.
Pulla yazmayıp neden? Söyle muhterem, sen bilirsin hakikaten.
Duramam burada ben.
Oy. Çok iyi.
Ben ezan okuyacağım. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne yapacaksın?
Şover olacağım ben.
Ol bakayım.
İstanbul'da böyle rezalet görülmedi. Kadıköy'de geç saatler.
Oha!
Benim muhabbet kuşum küfrediyor.
<laughs> Bunu videolamayız. Selam, yeteneğin ne?
Bir saniye
Çocuğu mu dedi?
Tamam bekliyorum.
Öyle demek istemedi.
Ben köylü sesi yapacağım.
Tamam kamera aç. Tamam başlayabilirsin.
Yeteneğim hızlı yemek yiyişim. Tamı tamına bu yemek yiyişim her zaman başlamıştı.
Neden o?
Ne oluyor, kustun mu? Alo.
Yok abi. Su döküldü.
Oğlum anonsu geçtin.
Amına niye Anonsu geçtin.
Ayağımla piyano çalacağım.
Ne? Ya öyle.
Abi ben hırsızlık yaptım.
Ay, oğlum bunu nasıl video?
Beatbox yapacağım.
Yap bakayım.
Keloğlan beatbox yapabiliyorum.
Ne oluyor?
Nasıl ya?
Saz mix yapacağım. Beatbox.
Ben sihirbazlık yapacağım.
Tamam başla.
Şu elimdeki parayı görüyorum.
Evet görüyorum.
Kaybol.
A'ya dönüşüyor. Böyle şöyle yapınca S'e gidiyor.
Seçtiğin kart bu mu?
Hayır. Merhaba, yeteneğin ne?
Eğittiğim evcil hayvanım var.
Ha, bakayım.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı.
Kırmızı otur.
Ben Naruto olacağım.
Tamam.
Uzumaki Naruto. Datteba yo. Rasa.
Alo?
Ben bugün havai fişek patlatacağım.
Yetenek değil bunlar.
İki ayağımı kafamın arkasına koyacağım.
Lan!
Ben tavuk sesi çıkaracağım.
Yap bakayım.
Çözüldü mü o acaba?
Selam, ne yapacaksın? Sen... No oğlum?
Ayağımla bozkurt yapacağım.
Ayağınla mı?
Bu ipi bu iki halkanın Daha sonra Bunları böyle havada çevirirken bunu çıkar.
Bir dakika, başlamadan önce kamerayı yatay çevirir misiniz ya?
Bu arada Çıksana ışık.
Kamerayı yatay çevirir misiniz? Durun kamerayı Ne oluyor? İyi misin?
Alt odadakilere giriş yetkisi verir misin?
Bir dakika veriyorum.
Başlayayım mı?
Tamam başla.
Bunu biliyorum, bu çok iyi.
Ne oldu oğlum? Ne oldu lan az önce?
Bu çok iyi Bunu biliyorum.
oldu lan?
Eray'ı?
Alo.
Geldin mi spordan Eray'ı?
Bura geldik ya, arka kol filan.
Ha, bastın mı bugün? Bugün ne bastın Eray'ım?
Bro bugün omuz ve arka kol günümüzdü Kemal'cim.
Güzel, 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 güzel.
Aynen aynen. Senin de taktiklerini de biliyorsun. Sen de iyi bir hocamızsın yani.
Geliyorum ben de yakında geliyorum.
Ya sekteri git, bir yıl oldu amına koyayım. Bir yıl.
Bulk dönemin bitmek üzere öyle söyleyeyim sana.
Ya bu nasıl bir bulk dönemi? 4 yıldır bulk dönemindesin amına koyayım ya.
Bu gece de bir sufle yiyeyim. Bir tane daha sufle yiyeyim bu gece. Bana bir izin verin. Tamam bu gece bir spank
Kemal o WhatsApp grubunda yaptığın şey yapsana Kemal.
Hangisini lan?
Aynen onu şey yapıyordun yani.
Geçen klapta mı?
Onu yap bakayım bir.
Cyber ona birebir şey oldu, şahit oldu biliyor musun?
Yap bakayım bir, chatte görsün onu.
Böyle yukarıdaydım böyle. Biri şöyle yaptı. Böyle yaptı, tamam mı? Ben de böyle, ne oluyor lan dedim böyle birden. Döndüm arkam böyle. Ya ben senin yayınında bağırdım. Gerçekten böyle Eray'a ayrı gider. Juro sen gerçekten çok ya. <laughs> Club'da bir yandan duyamıyorum da.
Sen niye mezettin ya?
<laughs> Buradan selamlar olsun bu arada. Makaramız canım. O da Şey, biliyorlar ya.
Selamlar. Ya koy koy be, Allah Allah. Eve gideceğiz ya, Allah Allah.
Eve gideceğiz hocam.
Eve gideceğiz hocam.
Ben iletirim selamını Kemal.
<laughs> Devam. Asiktir. Aa.
Alo.
Dur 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 dur.
Sen dur.
What? Wow! Oğlum bu Discord'dan nasıl lan? Nasıl yani ya?
Sürekli yeni birileri giriyor baksana oğlum.
Nasıl oğlum bu? Delay'dir şuydur buydur.
Bizim Discord'a baksana amına koyayım. O hayvanat bahçesi gibi. Biri giriyor "Eee" filan sesler yapıyor.
Bir de harbiden dön bizimkine bak ya.
Adamlar neler yapıyor?
Birazdan
Oğlum
Vallahi billahi bak.
Jirox şöyle gel. Bir gün aşklar biter.
<laughs>
Birazdan gelecek yok.
Alo.
Efendim Ali. Alo.
Sen Allah'ın selamını al bir ya orospu çocuğu.
<laughs>
Oğlum sen oğlum bak bu ne küfürdür sendeki ya.
Ya bak. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bu ne küfür amına koydum.
Ya benim
Ne diyor
Yine sikeceğim
annem niye sürekli
başında ne diyor?
belanızı ama.
gülüyor?
Ondan sonra al bizim DC'de bu. Al. Yeteneklere bak şuradaki ya.
Baba insanlığı öğrenin biraz, küfür etmeyelim.
Ya bunu diyen de Eray ya amına. Bir playlist
Aleykümselam kardeşim, hoş
Ya sus amına
15 dakika.
geldin.
kodumun kaşarı seni ya.
Aleyküm.
O izle.
<laughs> Dövüşmeyin, Hey!
Senin ananı götünden sikerim ama bak.
İzle,
Hey!
Doğru sürü sikerim
Hey! Tamam.
videonu izle.
ama amına koduklarım.
Allah Allah. Bir durun lan.
Lan siz gerizekalı
Videonu izle.
Oğlum hayırdır lan?
mısınız siz?
Videonu izle.
Abi bir şey izliyorum şurada, bir durun ya.
Alo.
Ben ama
Sanat izliyorum şurada ya.
Abi,
özür dilerim ama ben insanlığımı korumaya çalıştım burada.
sen insan mısın da insanlığını koruyorsun?
Sen nesin sinek?
Ama bir şey diyeceğim.
Oo böyle ağır konuşulmaz.
Bir şey diyeceğim.
Seni amına kodumun gri
Hey.
Eray'ım, Alim ikinize de ayrı ayrı bir şey demek istiyorum.
maddesi seni. He. Ne var lan?
Yapın oğlum, gençken yapın. Genç biz de yapardık. Biz de kavga ederdik.
Ya siktir git.
Ya Eray.
Kemal bir şey söyleyeceğim. Sorma sahip.
Eray bu ne diyor ama?
Bu ne diyor kanka? Bu mur böyle 4-5 gündür.
<laughs> Kanka salak mı
Yapın.
Bir dakika bir dakika.
amına?
Sen niye 4-5 gündür serum starı satmıyorsun lan? Ne oldu Kemal? <laughs> Sen yine ilgi bir yerde buldun değil mi orospu sen?
Açı. Bekle.
<laughs> Ulan var ya
<laughs> Bu aralar bana karşı çok ilgililerdi Eray'ım. Gerek yok.
sen var ya az orospu değilsin. Takip ediyorum seni bak valla.
<laughs>
Dürtüyorsun sağda solda görüyorum bak fotoğrafları bak.
Sen beni niye aradın saat 10'da lan gece?
Lan ne yapıyorsunuz? Götlü halileri sizi.
Ya hayır işte.
Ne yapıyorsunuz?
Ya şu gelişe bak kanka, şu geliş.
Hayır işte.
İnsan değil ki ya.
Sen beni niye aradın niye?
Ben aramadım seni.
Nerede niye aradım ya?
Aramadım.
Geçen gün 10'da
Ha.
Gelişimde ne var lan?
aradın. Kulübe gittiğin gün.
Aramadım.
Sen değil ya.
Bir şey vardı da unuttum. Bir şey vardı. Sana söyleyecektim, unuttum sonra.
Sövecektin.
He gel diyecektim oğlum, gel. Gel diye aradım.
Yo benim ha ben gele
Oğlum Ali abisiz de klaba gidilmez ha, ayıp etmişsin Kemal.
Ali abimsiz olmaz
Ayıp
ben
dedim ya
etmişsin Kemal.
ama ben gelemezdim.
bugün.
Ben gelemezdim.
Niye?
Ben aile yönetiyorum kardeş.
Abi.
Ali bu arada 5 gündür 4-5 gündür 24 saat böyle sadece uyumuş gelmiş, yemeğini de bilgisayar başında yemiş ve Grant'taki aileyle ilgileniyor.
Ananı hayatınız yine hayatınız yok amına kodum kırım sizi.
Buradan Ali'ye bir clap.
O Sincap da gelmiş Kemal. Amına kodumun Theodor'u seni.
Ama
<laughs>
Lan Eroş ne diyorsun lan?
<laughs>
O Alvin ve Sincaplar ne haber lan?
Oğlum Eroş döverim seni ha, düzgün konuş.
Oğlum sikerim Eroş Meroş deme bana bir daha.
Oğlum Eroş
Piç
Oğlum
ne lan?
kurusu. Eroş ne lan?
göğe bakalım.
bundan sonra Eroş.
Oğlum Eroş ne lan?
Eray bundan sonra Eroş.
Göğe bakalım.
Oğlum.
Ali yalnız bana bir tane uyarı geldi. Dün bizim evin önünde, Grand RP'de evin önünde bir sıra varmış, bir kuyruk varmış.
Aha.
Siz dünkü Real Madrid Liverpool maçını bizim aileden çocuklar kupon yapıp satmışlar.
Kanka evet.
Bak benim başımı belaya sokmayın.
Kanka saat 5.30'da oranları saat 5.30'da oranları sabitledik.
Vallahi kapatacağım ha. Ya baba neyin oranla sabit?
Kemal sen benim yine...
Siz ne yapıyorsunuz oğlum GTA üzerinde?
Kanka sana şaka yapmıyorum. Sana bak. Sıfır şaka. İngiltere'den bile müşterimiz vardı.
Abi iyi katladık ama yazıyorlar chatte. Allah'ım çıldıracağım.
Biraz bir şey diyeceğim Kemal.
Kemal ben de sana şöyle mallık söyleyeyim. Ali sen söyle.
Biraz içeri girdik. Biraz içeri girdik. Ama müşterilerimizi sağlamlaştırdık. NBA şöyle
Kaç milyon?
Ali Xbet mi diyoruz o zaman?
söyleyeyim. Ali Hikmet diyoruz.
Ali Xbet.
Arkadaşlar lig bitti diye üzülmeyin. NBA maçları var. Sabit oran.
İş insanı Ali Bey.
Aa finaller var, doğru diyor, finaller.
NBA finallerinde büyük oynayacaksınız bak.
Bu gece.
<laughs>
Jet Sosyete
Kemal
Bu gece değil mi oğlum?
Ajda.
kendimi mallama anlatacağım ama dalga geçmeyeceksiniz.
Tabii
Ne?
Maleray.
dinliyoruz. Amına kodum bana.
Bu arada abi Ela kızıyordu. Niye sizin evin önünde oluyor? Bize kimse gelmiyor. Oğlum Ela'ya da bir şey yapın lan Ali. Bir aile selamlama uğurlaması böyle hediye
Kanka bugün
Sizin bütün ailedeki adamları çağırmışsınız
mediye.
Kemal'im raid atıyorum o zaman ben.
orospular. Benim ailede adam kalmamış lan.
Ya kanka Kemal abilerin aile 15 kişi geçmiş Eray bizden 15.
Size Allah belanızı versin sizin ya. Ya baba siz niye gidiyorsunuz? Hani aileydik amına koyayım?
kanka bir şey diyeceğim Eray.
Hani aileydik ya?
Eray sizin çocukların hepsi bize geldi amına koyayım 20 kişi.
Ben anla oğlum. Bir bakalım göğe bakalım sonuncu olmuş amına koyayım şeyde.
<laughs> Sen neyi mallığını anlatacaktın Eray?
Kemal.
Kanka ben dün bir tane kupon iddia oynadım.
Tamam.
Yanlışlıkla Liverpool'a basmışım amına koyayım. Öyle bir mallık yaptım. Yani normal biliyorsun ben Madrid.
Sen herkese Real Madrid deyip Liverpool'a mı bassın?
Oğlum Ferit abiye kazandırdım amına koyayım, ben battım ya.
Kemal attığımı açsana bak dur. Nerede o?
Ben de kazanamadım ya, derde girme.
Ama o
Bekle.
amına koyayım sana bir şey olmuyor ki zaten.
Ben geçen 5 lira
Ama niye kazanamadım? Ben ne yaptım sence?
ben neye üzüldüm biliyor musun Kemal? Sen geçen şeyi konuşuyorduk işte, paraları kaybettikleri. Ben 5 lira kaybettim ağladım. Sen 30 bin dolar dedin ya amına. Ben orada yani böyle anladın mı böyle hani normal.
Ne GTA'da mı kaybettiniz? Ne oldu lan?
GTA Mavi.
He, GTA'da amına koyayım.
30 bin dolar.
Eray seni de sikeceğim
GTA mı?
Aynen GTA.
bak aramızda konuştuğumuz.
Kemal, Kemal attığımı açsana, attığımı açsana.
Yavşak.
30 bin dolar bir para.
Maç öncesi bizim aile evinin önü bu şekilde arkadaşlar.
Oğlum siz manyak mısınız oğlum siz bu ne? İnsanlar da sıraya falan sokmuşlar insanları.
Kanka şu arkadaş Deli Meto maç olmasa bile bet yapıyor. Ben anlamadım neyin betini yapıyor.
Ben de
Deli Meto at yarışı falan oynatıyor. İşte BMX'e iki lan yok, at yarışı oynatıyor.
Aklından mı?
BMX'e yan yana iki tane adam koyuyor, yarıştırtıyor. Onun betini yaptırıyor. Sabah akşam orası canlı bahis gibi amına koyayım.
Bu adamı hiç rüyanızda gördünüz mü? Her gece bütün dünyada yüzlerce... <laughs> Eray harbiden sende de öyle bir tip var ha amına koyayım. Bir kere bak uyumadan önce, uyumadan bir saat önce senin yüzüne bakılmaması lazım.
siktir git amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Yoksa
Rüyada beni görünce besmele mi çekiyorsun? Piçe bak, dedi lafa bak.
rüyalar olur gibi. <laughs> Bir durun, bir sanat dinliyorum.
Allah Allah.
Sanatız.
Aa, özür baba.
Pardon baba.
Discord'da kanka nasıl oğlum, delay yok mu ya?
Clap, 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 clap.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödülüm ne?
Ödülün şu, hazır mısın?
Evet.
Ödülün bir...
Kanka Discord'da delay yok mu?
Bir
Nasıl yaptılar öyle müzik?
Abi.
Ben de onu anlamadım ha. Oğlum gerizekalı mı?
ulan var ya. İyi.